Şu anda şu maçı kayıt almadığım için ne kadar üzüldüm anlatamam. 3-3'teyiz. Maçı kısa bir özetleyelim. Itemlarımız gayet güzel. Eklentilerimiz akıllı harcama, akıllı harcama sayesinde Astral için arattığımız her bir D tuşunda 2 XP kazandığımızdan kaynaklı olarak 6 levele çıkarken board'umuzdaki birçok bir paralı üçledik ve bundan sonra 6 level gold'da aratırken Varus Valo'yu üçlediğimiz sırada çoktan 7 levele çıkmış olacağız. Dolayısıyla ilk eklentimiz gayet güzel. İkinci şans et parçalarımız çok fazla olduğundan ve canları çok fazla olacağından ötürü gayet güzel bir eklenti olduğunu söyleyebiliriz. Eşyalara baktığımız zaman Varus'un iki tane eşyası tamam. Aloy'un en önemli item olan gün ateşinin yarısı tamam. Bir tane de atıldı bir tane sopamız var. Sıkıntı değil. Late game'de Aurelion Sol için çok güzel bir item olabilir. Onun haricinde lobide başka bir tek Karaoğlu Astral'ini açık tutuyor ki Varus'u tahtaya sürmüş olmasına rağmen diğer takım arkadaşları biraz ne bileyim pek beni korkutmuyor diyeyim. Ama belli olmaz. Ummayan taş baş yarabilir. Karaoğlu Spell Crit yapmazsa troll. Spell Crit yapmazsa mı? Ne yapacak ki Spell Crit'i? Büyücü Varus'a Spell Crit mi oynanıyormuş? Bunu yeni öğreniyorum bu arada. Her neyse, her ne kadar 3-5'te de başlatmış olsam videoyu çok güzel, kaliteli ve lezzetli bir maç olacağını düşündüğümden ötürü videoyu yine de başlattım. Keşke unutmasaydım. Başından beri Odin. Resmen Odin olsa ancak bu kadar canımı yakabilirdi görünüşüyle ya. Bu güneş falan değil, başka bir şey bu ya. Ne böyle ya? Allah Allah. Perde bir anda açılıyor ya, böyle canım yanıyor. Ama nasıl canıyor? Hala yanıyor. Ah. Yakın zamanda Love and Thunder filmini izlediğim için çıkıyor bu saçma sapan Odin lafları falan. Tipini görsem tanımam. Skarner burada sana birazcık güveniyorum diyeceğim de bütün takıma güveniyorum ya. Herkes çok güçlü. Ameliyat mı oldun gözünden? Ameliyat gözünden olmadım da şey çok fazla, güneş çok fazla. İnanılmaz fena vuruyor. Normalde perde kapalı, perde kapalıyken sıkıntı yok. Bir de haberdar olunca yine sıkıntı yok. Ama o da aşırı aydınlık değil ve gözüm birazcık karanlığa alışık. Ve güneş perde bir anda böyle açılıyor ve dimdik gözüme böyle bulutsuz geliyor. Üf, çok fena. Gözümden ameliyat olmadım. Durumumuz çok iyi bu arada. <laughs> Şurada saçma sapan Orion'ta yenilmeseydik şu an 7-8 win streak'imiz vardı herhalde. İlk roundu kaybettim sanırım. Onda da board'u tam sağlayamadığım için. Bu neymiş böyle ya? Varus oynayacak galiba bu adam gerçekten. 6 level 20 gold'da. Neyse, bizim durumumuz çok daha iyi. Cement Implant gelmiş olsa çok üzülürdüm bana bu arada. Çok kötü item bence. Çok kötü eklenti. İlk eklenti için özellikle.
Ben ameliyat oldum geçen sene, bir yıl doldurmadı ama güneş çok fena yakıyor gözlerimi. Ya işte benim de annem ameliyat olmuştu çok uzun yıllar önce. Böyle güneş, elektronik cihaz falan cidden gözlere şey yapıyor. Hassaslık katıyor, can yakıyor. Benimki tamamen doğal bir reaksiyon. Bayağı <laughs> can yakıyor. Çok parlak çünkü şu an. Bu kadar ısıtmasına şaşmamalı bu kadar parlak bir cismin yani şu an o kadar sıcak ki aynı zamanda. Yan tarafımda böyle ev tipi minik taşınabilir bir soğutucu var ve son gücüyle suratıma suratıma vuruyor. Ben ona rağmen sıcaklıyorum diyeyim. Yani kibar tabiriyle. Okey, bunu yapmak istedim. Neden bilmiyorum. İstedim, yaptım işte. Çok da önemli değil. Diğer elemandan daha önce Varus bulmak istiyorum ama çok önemli değil çünkü başka Varus oynayan yok. Zaten ikimizde de yetecek kadar Varus var. İkimiz de üçleyebiliyoruz çok rahat bir şekilde. Ah, tıt tıt tıt. Zaten levelde gideceği için bastım yani. Bir kaybı yokmuş gibi geldi bana. Bunu bu kadar açıklamak zorunda değilim aslında ama neyse. Açıklayayım ben yine de. Zaman geçsin. Aman aman ne kadar fazla şey verdim bana öyle. Şimdi level alırken aratacak olmanın vermiş olduğu müthiş keyif inanılmaz gerçekten. Yolda Twitch görürsek onu da yanımıza alalım bu arada. Yakın zamanda ihtiyacımız olacak.
Felaketi lağımdan
Hatta bir şey diyeyim mi? Ben şu anda basarım abi leveli yetiştirebilirsem.
Çabucak bitecek.
Okey, bence bayağı güzel bir power spike oldu bu. Yalnız Aloy hala 1. <laughs> Aloy niye 1? Bu arada çok da güzel olmadı. Sadece içeri Twitch gidip Nidalee'yi üçledik. Ama yine de iyi. Yine de iyi. Şeyde üçledim. Vlad de üçledim. Yeni mi üçledim bilmiyorum ama yakın zamanda üçledim. Birkaç tur ya da şimdi. Patron ya da pardon, set başında senle Thresh terbiyeci komşuyla güzel winler almıştık. Thresh terbiyeci kompuyla güzel winler almıştık. Şimdi aslan mı kasıyoruz? Gold Tetris'te kaldım aynı. Ha evet şey.
Cephaneler.
Terbiyeciyle güzel winler almıştık. Evet, şu anda Astral gerçekten güzel. Tavsiye edebilirim. Astral'le alakalı hem YouTube kanalında birçok Tahm Kench terbiyeci, evet. Hem YouTube kanalında birçok video var. Benim böyle tanıtmak amacıyla çektiğim böyle 7-8 tane video olması lazım neredeyse. Hem de şu anda da anlatıcı bir şekilde oynamaya çalışabilirim. Şimdi bileşen eşya çekilişi fena değil aslında ama bence daha iyisi Eğreti Zırh 2. Ne diyorsun? Unlucky Pierre. Unlucky Alper. Pierre ne ya? Şu anda en güçlü komplardan birisi hala daha terbiyeci bu arada. Eğreti Zırh o kadar item kasacağız. O da çok doğru. Doğru. Bileşen eşya çekilişi alalım. O zaman. Zaten çok fazla item kasacağız. İtemleri güzel tamamlarız.
Bence bir tane Banshee yapabilirim. Banshee yapmanın bir zararı olacağını sanmıyorum. Bir tanecik Banshee yaptım. Varus için yay ve büyü direnci lazım. Zırhı şöyle alayın üzerine bırakıyorum. Çok fazla item kasacağımız için item parçaları almak çok daha iyi olur. Yani ya da olmayabilir ama bilmiyorum. Ya bu yarım itemleri güzel tamamlayabileceğimizi düşündüğümden aldım. Güzel tamamlama fırsatım olacağından aldım. Bu arada bu Orion'u kim yendi bilmiyorum. Ama buna kaybetmek değil de bunu yenen arkadaşa denk gelmek beni korkutuyor şu an. Derken ben de mi yendim? Galiba ben de yendim. Amanın. Amanın ben de yendim. Harika. Harika, çok güzel. Eşyası birimiz olmayacak, evet. O yüzden eşya aldım. Daha iyi oldu şu an bence. Allah'tan öyle bir yanılgıya düşmedim. Büyük misplay olurdu. Şöyle misplaysiz
Bu sana
50 gold üzeri kalmama gerek var mı? Varus ya da Alay'ı üçleyeceğim abi şimdi. İkisinden birisi 3 olacak. İkisi de olmadı. <laughs> Neyse sonrakinde olur. Bir tur daha kazanalım. Bu ikisini de üçleyelim sonrasında. Zaten level'e gidecek olsak yine aynı şeyi yapacağız. Birkaç tane itemden zarar etmemde sakınca yok. Varus'u ve Alay'ı üçleyip hiç lose almadan devam etmek istiyorum 8 level'e doğru. Abi yakın yine ya. Korkuyorum. Ne olur yenelim yani. Teşekkür edeceğim. Edeyim mi? Ettim. Yes. Eyvallah. İki alayı bir Varus gelir herhalde değil mi biraz sonraki sayfada? Çünkü bu çocuk zaten şeyleri bulmuştu. Varus'ları, alayları. Yani iki tane Varus gelemeyeceğini düşünüyorum. Ortada bir tane Varus var hem de istediğim item'lı. Abi. Abi bu adamın istediği bir item değil o hem de. Benim istediğim bir item. Kalırsa çok iyi olur. Gerçi o kadar da yükselmeye gerek yok. Ama kalsa güzel olur gerçekten. Vallahi kaldı. Yaşasın. Büyü dirençli Varus. Varus 3 oldu. Üstelik Runan'ı da hazır. Yani yarısı hazır. Çoğu hazır. Ya acırız tabii kardeş. Acırız tabii kardeş. Can yakacağız. Can.
Kainatta benim gibi bir ejderha daha yok.
Alayı. <laughs> Alayı nerede?
Alayı yok. Asol'e içeri girmeye çalışıyorum ama 20 gold daha harcamak istemiyorum galiba. Tam bilemedim, kararsız kaldım. 20 gold daha harcayıp Asol'e içeri mi girsem yoksa beklesem mi? Bekleyeyim ya. Maksimum value alalım abi. Bu maç çok ezici bir güçle yenelim rakibi. Derken kaybettim. Ay ay, hırs bana hiç yaramıyor ya gerçekten. Kaybettim peki Shiohi bile bile. Ön safım çok, çok dayanamıyor. İtemlerimiz çok agresif. O yüzden defansif olmadığımızdan kaybediyoruz biraz. Hadi belki yenerim, belki yenerim, belki yenerim, belki. Kill değil de Anivia'ya vursan yeneceğiz aslında da işte. Seçemiyorsun ki kime vuracağını. Winstream'imiz gitti. Bu arada kaç kişi Anivia oynuyor? Alayı oynuyor ya. Niye bana gelmiyor alayılar? Bu adam üçlemiş alayı. Tamam. Başka alayı oynayan var mı? Niye gelmiyor abi? Alo, yok. Abi şu ikisi az önce gelse kazanacağım. Niye gelmedi ki? Aratmak yerine bunu yaptığım için çok pişmanım şu anda. Zamanım yoktu. 9 Astral'e bir tur önce geçmek bence daha değerli. 8 dükkanda görebileceğim herhangi bir şeyden. Zaten her şeyi fullledim. Evet, Asol girmesi için bayağı uğraştım zaten. Girdim sonunda. Asol'ün girmesi bana ciddi bir güç de katacak şu anda. Nice. Asol best hasarı atmış. Şimdi benim bir tane yaya ihtiyacım var değil mi acil olarak? Diğer hiçbir şeyin aciliyeti yok. Bana yay lazım, bana yay lazım. Gargoyle, gargoyle. Çift gargoyle. Artı şey. Bence yay itemlerden alırım. Buraya alacağım direkt. Güzel. Ben beğendim burayı ya. Çünkü şu oluyor bak bir. Gargoyle artı gargoyle. Çift gargoyle alayım. Artı baş melekli Asol. Bu arada bir şey diyeyim mi? Bu eklenti sayesinde mesela ben şimdi 40 gold aratıyorum ya. O 40 gold olmayacak. Aratırken para da geleceği için ben ondan çok daha fazla veriyor alacağım. Çok daha fazla hem de. Bu arada ben TC'yi yapmak istiyorum şu anda. Nidalee'ye.
Yanlış mı düşünüyorum? Şimdi ben mesela 40 gold aratırken arada gold da geliyor. Ben aratmaya devam ediyorum. Aratmaya devam ederken akıllı harcamadan hala level almaya da devam ediyorum aynı zamanda. 9'a gidip içeri Twitch koyunca çok güzel olacak her şey. Belki ortadan bir tane de büyücü arması buluruz daha sonra. Her şey harika olur. Şu an board'um aşırı güçlü ya. Buna bir tane yay bulacağız sadece düşen itemlerden. Sonra hallederiz. Sıkıntısı yok başka bir olayın. Yani olayların başka herhangi bir sekteye uğrayabileceği bir yer yok. Nasıl yeniyoruz ama? Nasıl yeniyoruz ama? Deyip kaybetmem yok mu? Yok yok, kaybetmem herhalde. Birazcık korkutucu bu arkadaş ama. Üf. Evet, biraz fazla korkutucu. Üf. Kaybedeceğim galiba. <laughs> Kaybettim. Biliyordum, itemleri çok iyi. Shojin koysak veya sona girip ruhani açsak iyi olmaz mı? Sona'ya girecek yerim yok şu an hiç. Shojin'de gelirse koyarım. Veya ortadan almaya çalışabilirim. Shojin güzel item olur, evet. Birkaç item droplasan bana. Bir yay çok iyi olur mesela. Gold. Bir büyü direnci daha. Ay ay ay. Skarner'e veriyorum bu Gargoyle'ı da. Geçenlerde oynadığımda ön tarafa böyle full Gargoyle dizmiştim. Tüm herkeste Gargoyle vardı. Birinde iki, diğerlerinde birer tane falan. Bayağı iyi oluyordu. Bilmiyorum. Normalde de belki iyiydi ve Gargoyle üzerine geldi. O da olabilir. Ama yine de ön safın dayanıklılığı çok önemli olacağından ve Gargoyle genel geçer güzel bir ön saf dayanıklı item olduğundan çok güzel iş yapmıştı yani.
Sudan çıkmış balıklar.
Okey. Let's go. Bu arada bir bakayım YouTube'daki abone sayımız şu anda kaç? Böyle her gün takip ediyorum biliyor musunuz? Büyük bir heyecanla. Hani heyecanla takip eden birisinin yüzünde bir gülücük oluşturmak isterseniz ufak bir YouTube videosu, YouTube tarafından ufak bir takip atarak beni çok mutlu edebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bir eldiven daha. Tek kalıcı, ebedi, belki spell crit alırsam Asol'e veririm. Bakalım şu anda kaçmışız? 90 aboneyiz. Oley. Yaşasın. Spell crit koyarsam çok güzel olabilir bu arada Asol'e. Ebedi spell crit güzel hasarlar çıkartabiliriz. En iyi itemler onlar değil biliyorum ama ne yapacağım? Yapacak bir şey yok. İtemlerimiz onlar şu an elimizdeki.
Yum, yum. Dev katili olabilir bak. Spell crit yok bu arada. Dev katili alabilirim. Gecenin kıyısı belki alabilirim. Shojin alabilirim. Kana Susamış alabilirim. Kana Susamış çok güzel işler yapıyordu hatırladığınız kadarıyla. Dev katili mi Shojin mi? Hangisi doğru item'dı hatırlamıyorum ama şunu hatırlıyorum. Dev katili kesinlikle doğru item'dı. Ama diğer doğru item Shojin miydi onu hatırlamıyorum. Yani Anla Alper'e göre. Yazdığım mesajı şu an bulmam zor. Eğer buradaysa cevap verirse çok sevinirim. Ben dev katiline biri verdim ama Shojin de bir itemlerden biri miydi değil miydi onu hatırlamıyorum sadece. Hoppa Sol. Bu arada şu anda Twitch girmek mi daha akıl kârı? Yani Archangel, Giant Slayer, Mage Emblemi, Enob. Mage Emblemi olmadı diyelim. Mage Emblemi olmazsa. Bu arada 9'a çok rahat çıktık. Hiçbir şey yapmamıza gerek kalmadı. Normalde de zaten item şey yapacağımız için çok iyi oldu ya. Bundan var ya akıllı harcamadan en az 150 gold falan kasmışızdır diye düşünüyorum. Belki daha fazla. Anladım. Shojin olabilir, Rabadon olabilir. İkisi de okey diyorsun. Geçen bu arkadaşa yenildiğimizi hatırlıyorum. Şimdi bayağı üstünlükle yendik. Birçok item bana gelmeye devam ediyor çünkü o diğer arkadaşların aksine. Sürekli item kastığım için. Bam. Gelmedi. 9 gold'da kalacağım değil mi? Aynen. Basamayacağım. Belki Twitch görürüm yolda. Aha.
Hepinizin felaketi lağımdan gelecek.
Tam da bunu istiyordum kardeş.
Hepinizin felaketi lağımdan.
Tam da bunu istiyordum. Ne bu? Asol 2. Aynen öyle. Bir tur önce Asol 2 ilemiş olmak bence Twitch'in bir level'e düşmesinden çok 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 daha worth. Sonra sıkıntı olabilir belki ama çok da değil ya. Aman boşver. Thresh sıkıntı olur ama. Evet, Thresh gerçekten sıkıntı. Oğlum bu kaç kişi ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kişi oğlum adam. Yanlış mı saydım? 8 level değil mi şu an? Neyse fark etmez. Asol herkes aynı anda tek atabiliyor. Aynen 8 level adam 10 kişi. Doğru saymışız. Helal bize. İlkokul 3 matematik. <laughs> Sayı saymayı biliyorum. Tamam saçmalamayalım. Redemption. Redemption fena değil. Nami'ye falan verebiliriz. İş yapabilir. Onun haricinde aratmaya devam. Asol işlemeye çalışacağım. Ne yapayım başka? Gelen asolleri tutacağım. O bir TG daha. Tamam. TG. Bu da nice. Artı Nomsi üzülmesin. <laughs> Şöyle Idas iki yer kapladığı için aslında Nomsi de kişiden saymış oluyor gibiyim.
10 birim var yani. Olaf Olaf Hecarim Tahm Kench. Niye sayıyorum ki? Sanki çok ihtimal var ya. Sadece aklıma bir şey geliyor. Şu anda Zoe daha iyi iş yapmaz mı abi? Sadece soruyorum. Zoe şu an daha worth değil mi? Hem 2 level olacak. Yani Twitch'e göre daha worth değil mi? Bu Shojin olur. Bu Redemption. Şöyle Nami'yi verelim. Bir tane yay vermedi be. Gah bir oyun. Bir tane yay verse Varus'a son item'ını koyacağım ama koyamadım. Bence Zoe daha çok iş yapacaktır ya. Karaoğlu bizi oyun boyunca bloklayıp oyunumuzu zora soktu ama saygıyla eğilerek yenmek istiyorum kardeşim. Öleceğim mi peki? 15 canın var. Öleceğim muhtemelen.
Çekeceğin acı sana hediyem olsun.
Level Zoe bence de daha iyi olur ya. Aşın aşın şayvana. Soraka. Yine boş boş itemlar ya. Kana susamış yapmak istiyorum. Ben Asol için kana susamış daha benim tarzım. Böyle tam ümitlerin tükendiği anda tüm board'a 5000 hasara vurup canını 2000 doldurmasını tercih edeceğim. Kaybetmeyiz zaten de. Olsun. Oğlum bu maçı nasıl kaybedebilirim ki ya? Çok güçlüyüz. Aşırı güçlüyüz. Asol falan üçleyemedik. Ekonomi ona yetmedi ama yine de çok güçlüyüz. Zoe seni ölüme gönderdim kanka. Kusura bakmayacaksın. Çünkü Asol'un atacağı ultilere ihtiyacım var. Adam 10 kişi be kardeş. 10. Ben de 9'um gerçi. Ama bu iki yer kapladığı için 8'im. Adamın nomsizisi de var. <laughs> Abi çok iyi değil mi ya? Şu Asol'ün tek ultiyle yok ettiği anda böyle sesi gelse. Duyuluyor mu mikrofondan bilmiyorum ama. Diye böyle editlerken. Edit demişken shorts videolarımıza ne olur bak. <laughs> Normalde bu kadar asla mobbing yapmam. Aha. Şeyin, Varus'un son item da geldi. Okey. Yaşasın. Yuppi.
Selam, benim adım Zoe.
Ama bugün madem bir kalabalığız, iyiyiz. Söyleyeyim dedim sadece. Varus'u falan mı çekeceksin kanka? Ne yapacaksın? Çok mu lazım lan Varus sana? Hı? Çok mu ihtiyacın var kanka Varus'a?
Thresh orada, sonra orada falan filan. Adam yine güçlü ama mesela Yasuo'sun ikilisi, Corki'sin ikilisi, Sona'yı, Bard'ı ikilisi falan belki rakip olabilir. Ama bu haliyle biraz zor. Çok fazla bir leveli var. Ama her şey ikilese bile yine yenebilirim. Veya hiçbir şey ikilemese bile yine yenilebilirim. Bilmiyorum, şu an hiç emin olamadım. Zor ya. Bu Asol'ü zor yenersin abi. Kano Susamış'ı da var ya. Zor gerçekten. Aha. Mage. Mage. Nasıl alacağım? Mage'i nasıl alacağım? Neyse, ruhani alalım. Son Amtrak bir şeyler yapsın. Ruhani olarak Zoe yapalım. Zoe artı Aurelion Sol durmadan bam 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 ulti atsın. Aynen, bence de ruhani çok iyi. Böyle sizin fikirlerinizi okuyup kendi fikrimmiş gibi satıyormuşum gibi duruyor biraz ama vallahi öyle bir şey yok. Dilay'dan kaynaklı o. Ben diyorum ruhani diyorum. Alıyorum chat'e bakıyorum, ruhani yazıyor. Level Zoe'dir. Full item Asol, Varus, Nidalee. Ki full item değil ama full item desem anca böyle itemlerim zaten itemleri gayet güzel gelmiş. Hoppa, takibin için çok teşekkür ederim. Aa shit. Bizi buldu. <laughs> Şaka şaka. Hoş geldin. Islak Bokun laneti bizi buldu. Değişik bir ismin var. İnsan hoş geldin derken bir tereddüt ediyor. Yani çok da hoş gelmesini istemeyeceğin bir şey ıslak bokun laneti. Kısaca ıslak diyebilirsin. <laughs> Olur, tamam. Islak diyeyim. Hoş geldin. Corki ikilemesi bile bu kadar fark yarattım ya. Adam birazcık daha akınsa yenecekmiş beni gerçekten. Birkaç şey daha ikilese yetiyormuş resmen. Nice game. <laughs> Ve video. Bence net video.